Merhabalar sevgili gençler, ben S M L hocanız, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Olasılığın üçüncü testindeyiz. Çözümlerini yapacağız. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. yetmiş dördüncü sayfadayız bu arada. İlk sorumuz A B C bir iki kümesinin her elemanı aşağıda verilen kutucuklara birer kez yazılacak. Buna göre rakamların yazılı olduğu kutucukların arasında boş bir kutucuk olma olasılığı soruluyor. Yani bizden şu isteniyor. Mesela biri yazdım, boş bıraktım. iki A B C. Bu olabilir. Dolayısıyla bunun olma olasılığını bir hesaplayalım. Harfler kendi aralarında üç faktöriyel, rakamlar kendi aralarında iki faktöriyel biçimde yer değiştirebilir. İstenen durumlardan birisidir. Daha başka var mı? Var. Bir sürü var. Bu da olabilir bak. Harf, rakam, boşluk, rakam, harf, harf. Bu da olabilir. E şimdi bu da yine aynı şekilde iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Yani burası neyse bu da o. Değil mi? Arada da artı var, çarpı değil. Başka bir durumu topluyoruz çünkü. Bu olabiliyorsa başka ne olabilir? Şu da olabilir mi bakın. biri buraya yazdım, iki buraya yazdım, A, B, C dedim. Bu da olabilir. E bu da aynı şekilde iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Artı. Peki şunu silelim. Şurası olabilir mi? Vallahi olur. Tamam, bu da aynı şekilde iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Bu istenen durum. Peki tüm durum. Bir de tüm durumu kontrol edelim. Tüm durumda sevgili gençler şuraya ya da şöyle diyelim. Şuna altı boşluktan birine, bunu beş boşluktan, bunu dört, bunu üç, bunu iki boşluktan birine yazabilirim. Yani altı faktöriyel. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki. Peki üst tarafa bakalım. dört tane bakın üç faktöriyel altı, iki faktöriyel iki olduğuna göre altı kere iki on iki, dört tane on ikiden kırk sekiz yapar. kırk sekizi ben altı, beş, dört, üç, ikiye bölecekmişim. Hadi bölelim. dört kere altı yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz gelir. Aşağıda on beş kalır. Cevap ne olur? bir bölü on beş. Demek ki cevabımız sevgili gençler neymiş? Ee, Bursa seçeneğiymiş diyebiliriz ilk sorumuz için. İkinci sorumuz bir karton parçası. Şekilde gösterildiği gibi makasla altı özdeş dikdörtgen parçaya ayrılmış altı tane. Ve bu parçalardan iki tanesi siyaha, iki tanesi kırmızıya, iki tanesi de yeşil renge boyanıyor. Elde edilen bu parçalardan iki tanesi rastgele seçilerek boyalı kısımları dışarıdan görünecek şekilde üst üste konularak yapıştırılıyor. Buna göre elde edilen iki katlı karton parçasının iki yüzünün de farklı renkte olma olasılığı nedir diye soruluyor. Yani diyor ki bak, bir tane siyah seçtim, tamam mı? Şöyle bir yandan görünümü olsun bunun. Şöyle bir karton parçası, bu taraf siyah, diğer yüzü de mesela kırmızı olsun istiyor. Ya da siyah yeşil ya da kırmızı yeşil gibi.
Peki sevgili gençler, ben tüm durumumu bir ortaya dökeyim. Tüm durum şudur. altı tane karton parçasından herhangi iki tanesinin seçilmesidir. altının ikilisi. Peki istenen durumu ortaya çıkaralım şimdi de. İstenen durumda bakın iki tane siyah var, iki tane kırmızı var, iki tane yeşil var. Şimdi ben iki tarafı da farklı renk olsun istiyor. İki tarafı farklı renk olacaksa istenmeyen durum nedir? altının ikilisi on beş. İstenmeyen durum ikisinin de S, ikisinin de K, ikisinin de Y olması. Yani üç tane durumu çıkaracağım. Üst taraf on iki, alt taraf on beş. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Cevabım neymiş? dört bölü beşmiş. Yani ikinci sorumuzun cevabı da Ceyhan seçeneği olacaktı. Geçtim üçe. bir iki üç A B kümesinin tüm alt kümeleri aynı büyüklükteki kartlara yazılarak bir tane torbaya konulmuş. Buna göre torbadan rastgele seçilen bir kartta en az bir rakam yazıyor olma olasılığı nedir diye sorulmuş. En az bir tane rakam olsun içinde diyor. Şimdi pekala, ee, bu A kümesinin, A kümesinin hangi alt kümelerinin içerisinde rakam bulunmaz? En az bir tane rakam istemiyor mu hocam? Evet istiyor da bunu saymak biraz zor olacak. Ee, biz tüm durumdan, yani toplamda iki üzeri beşten otuz iki tane alt kümesi var ya. otuz iki adet alt küme var. Alt küme. Şimdi bu otuz iki tane alt kümenin içerisinden ben istemediğim durumları çıkaracağım. Yani içerisinde hiç rakam olmayan, onlar nedir? A ve B'den oluşan alt kümelerdir. Yani ikinin karesinden dört tane alt küme. dört tane alt küme. Bunların içerisinde boş küme de var. Bunları çıkarırsam sevgili gençler yirmi sekiz tane alt kümenin içerisinde mutlaka ama mutlaka en az bir tane rakam yazıyordur. bir, iki, üçten bir tanesi mutlaka yazıyordur. Pekala, istenilen durum buymuş, yirmi sekiz. Tüm durum neydi? Tüm alt kümeler otuz iki değil mi? E dörde böldüm yedi, dörde böldüm sekiz. O halde cevabım nedir? Üçüncü sorunun cevabı Edirne'dir diyebilirim. Geçtim dörde. Tuğba annesi Harbiye Hanım'a hediye olarak baharatlık takımı almıştır. Bu baharatlık takımında her birinden ikişer adet olmak üzere üç farklı boyda toplam altı adet baharat kavanozu vardır. Şimdi bak, her birinden ikişer adet olmak üzere üç farklı boyda. Yani e, ikisi şu boyda olacak. Şöyle diyelim. Şu bir baharatlığımız. Şu da diğer baharatlığımız aynı boyda. Hatta aynı boyda olsun diye şöyle yapak mı? Bak daha şekil olur ha. Şöyle yapalım. Hop. Şöyle yapalım. Bakın aynı boyda bir tane daha baharatlık. Sonrasında şu baharatlık aynı boyda, bundan bir tane daha istiyoruz. Şöyle yapalım. Aynı boyda bir tane daha baharatlık. Ve sevgili gençler bir de en küçük boy olsun. En küçük boy da şu sevgili gençler. Bu da bir baharatlık. Onu da yine şu şekilde çizelim. Kopyala yapıştır yapmayalım. Evet, altı tane bu şekilde baharatlık takımı var. Harbiye Hanım bu kavanozları mutfağındaki rafa dizdiğinde kavanozların boy sırasına göre dizilmiş olma olasılığı nedir diye soruluyor bize.
Şimdi şöyle diyeceğiz. Bu kavanozları aynen benim çizdiğim şekilde dizmiş olabilir. Ya da tam tersi biçimde çizmiş olabilir. Doğru mu? Yani büyükler şurada, orta boylar şurada, küçükler de burada olmuş da olabilir. Hmm, o zaman istenilen şey şimdi büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru demiyor. Boy sırasına göre diyor. O zaman istenilen durum iki tanedir. İki tanecik durumumuz var. Peki tüm durum nedir? altı faktöriyel bölü iki tanesi eş boyda, iki tanesi eş boyda, iki tanesi eş boyda. Dolayısıyla iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyeli böleceğiz. Şimdi üst taraf iki zaten. Burası yedi yüz yirmi değil mi kardeşim? yedi yüz yirmiyi iki çarpı iki çarpı iki sekize bölersen yedi yüz yirmi bölü sekizde kaç yapar? doksan. Peki iki bölü doksan nedir? bir bölü kırk beştir. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli'dir diyebiliriz. Geçtim beşe. Emir, Salih, Ela. Yukarıda Emir, Salih ve Ela'nın yazdığı bazı şekil, rakam ve harfler gösterilmiş. Emir şekil yazmış, Salih rakam yazmış, Ela da harf yazmış. Emir üç şekil, Salih beş rakam, Ela da bazı harfleri yazmıştır. Bu kişilerin yazdığı ifadelerden rastgele bir tanesi seçilmiş. Seçilen ifadenin şekil olmama olasılığı dört bölü beştir. Hmm, peki. Şimdi varsayalım ki Ela x tane harf yazmış olsun. Tamam. X tane harf yazmış olsun. Rastgele bir tanesini seçmişiz. Toplam burada kaç tane şekil var? üç. Burada kaç tane harf, e, rakam var? beş. Burada da x tane. Toplam sayımız sekiz artı x. sekiz artı x'in birlisi tüm durumumuzdur. İstenilen durum da şekil olmama olasılığı. Yani beş artı x'in birlisi şekil, şekil olmasını istiyorsak şekillerin içinden seçmeyeceğiz. Üst taraf beş artı x, alt taraf sekiz artı x. Bu da kaçmış? dört bölü beşmiş kardeşim. İçler dışlar yaparsak soruyu çözmüştür, çözmüşüzdür. yirmi beş artı beş x eşittir otuz iki. otuz iki artı dört x. E bu dört x'i bu tarafa at x, yirmi beşi diğer tarafa at yedi. Ne demiş? Ela kaç tane harf yazmış? Ela x tane harf yazmıştı. yedi tane harf yazmıştır diyebiliriz. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır sevgili gençler beşinci sorumuz için. Geçtim, geçtim bir diğer sayfama, altıncı örneğim, altıncı sorum. A ve B E örnek uzayında iki olay olmak üzere A'nın tümleyeni üç bölü sekiz, P B bir bölü dört, A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni on beş bölü on altıdır. Buna göre P A birleşim B nedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapak mı? Vallahi böyle yapsak gelir mi? Bir deneyelim bakalım. Gelmezse farklı bir şekilde bir şeyler deneriz. Soruları önceden çözmedim çoğunu. Şuna evrensel küme diyelim. Tamam mı? Şuna A olayı, şuna da B olayı diyelim.
Pekala, şimdi A'nın olmama olasılığı üç bölü sekiz ise olma olasılığı, ben hepsini on altıda birleştireyim bir kere. üç bölü sekiz nedir sevgili gençler? altı bölü on altıdır. bir bölü dört de dört bölü on altıdır diyebiliriz. Şimdi on altıya göre gidelim. Evrensel kümenin eleman sayısı on altı olsun. Ee, A'nın olmama olasılığı altı bölü on altı ise olma olasılığı on bölü on altıdır. Demek ki A kümesinin içerisinde on tane eleman var. Yani şuranın eleman sayısı sevgili gençler on. B'nin içerisinde de dört tane eleman var. Burada on, burada dört. Peki şu nedir? Yani A kesişim B'nin tümleyeni değil midir arkadaşlar? Yani şurası hariç her yerde on beş tane eleman varmış. O zaman burası hariç her yerde on beş tane eleman varsa şurada kaç tane eleman vardır? Bir tane. Çünkü toplam on altı tane elemanımız vardı. E A kümesi, A kümesinin içerisinde on tane eleman var demiştik. Buraya dokuz. B kümesinde dört tane eleman var demiştik. Buraya da üç tane kalır. dokuz, bir daha on. üç daha on üç. Tüm durum on altı. Cevap on üç bölü on altı. Bizden A birleşim B istendiği için biz burayı saydık. Anlaştık mı? altıncı sorumuzun cevabı da Edirne'ydi. yedinci soru. Taylan bir araç kiralama şirketine gidip otomobil kiralayacaktır. Taylan araçlarla ilgili bilgi almak istediğini söylemiş ve elimizde A ve B marka araçlar mevcut olup her markanın dizel ve benzinli farklı modelleri vardır diye söylemiş. A ve B marka e, araçlar mevcut ve her markanın, yani A markasının dizel ve benzinli, B markasının dizel ve benzinli modelleri var. A marka araçlarının yüzde kırkı dizel, B marka araçlarının yüzde altmışı da benzinlidir. A markasından otuz tane araç vardı. Şimdi otuz tane araç A aracından, bu A aracının otuz tane araçtan yüzde kırkı dizelse bunun yüzde kırkı üç kere dörtten on ikidir. on iki tane dizel var A marka ve geriye kalan on sekiz tanesi de benzinliymiş. Bu da B marka. Taylan'ın A markasından veya dizel araç kiralama olasılığı, bakın A markasından veya dizel araç kiralama olasılığı dört bölü beş olduğuna göre B marka benzinli araç kiralama olasılığı yüzde kaçtır? Biz bunu dört tane bilgi içeriyor ya, güzel bir tablo çizsek on numara olmaz mı? Yani şöyle, şuraya A diyeyim, A marka, buraya B marka diyelim, buraya benzinli diyelim, buraya dizel diyelim. Tamam. Buna da şöyle tablo çizelim. Haydi bakalım. Hocam yazılıda bunlar aklımıza nasıl gelecek dersen, vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bol bol soru çözerek gelecek. Ben başka bir şey demem arkadaş. Şimdi A markasının otuz tane vardı. Bunun yüzde kırkı dizelse biz on iki tane dizel var demiştik. Demek ki on sekiz tane de benzinli varmış. B marka araçların sevgili gençler, B marka yüzde altmışı benzinliymiş. Şimdi B marka araç sayısına ben on K desem, toplam on K desem, on K'nın on K'nın yüzde altmışı benzinliymiş ya, demek ki altı K tanesi benzinli, dört K tanesi de dizelmiş. Güzel. Şimdi Taylan'ın A markasından veya, şimdi A markasından veya diyorsa biz burada A birleşim E, dizel A birleşim D'yi bulmamız gerekiyor. Bu da nasıl bulunuyordu? P A artı P D eksi P A kesişim D. Yani hem dizel hem A olma olasılığını çıkaracağız bir kere. A olma olasılığı nedir? on sekiz ile on ikinin toplamı zaten otuz bölü otuz artı on K tane araç var. Artı dizel olma olasılığı, dizel on iki artı dört K'ydı. Bölü yine otuz artı on K diyeceğiz. Eksi hem A markası hem de dizel. Hem A markası hem de dizel on iki tane araç var. on iki bölü otuz artı on K diyeceğiz. Pekala. Şunları bir güzel toplayalım. otuzda on ikiyi topladım kırk iki. on iki çıkardım tekrardan. otuz artı dört K yaptı. otuz artı dört K bölü aşağısı zaten otuz artı on K. Bu da kaça eşitmiş? dört bölü beşe. Hey mübarek. Bulduk K'yı. İçler dışlar çarpımı yapacağız şimdi. yüz elli artı yirmi K eşittir yüz yirmi artı kırk K. Şunu şu tarafa attım, yirmi K kaldı. yüz yirmiyi bu tarafa attım, otuz kaldı. K eşittir üç bölü iki gelir mi arkadaşlar buradan? K eşittir üç bölü iki geldi. Ne diyordu bize? B marka benzinli araç kiralama olasılığı. Şimdi B marka benzinli araç altı K. Yani diyor ki bize altı K dedik. Yani bize diyor ki sevgili gençler altı K'yı diyor sen git otuz artı on K'ya böl diyor. E, K'yı biz üç bölü iki bulmadık mı? Bulduk. altı kere üç bölü iki. altıyı ikiye böldüm üç. üç kere üç dokuz. Bölü otuz artı onu ikiye böldüm beş. üç ile çarptım on beş. Üst taraf dokuz, alt taraf kırk beş. O zaman cevap nedir? bir bölü beştir diyebiliriz sevgili gençler. Yüzde kaçtır diye sormuş. Tabii ki bunu yirmi ile genişletirsek de yirmi bölü yüz yapar. Bunun da okunuşu nasıldır? yüzde yirmidir diyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğiymiş sevgili gençler. Evet. Şimdi başka bir ihtimal var mı diye bir düşüneyim. beş saniye on saniye müsaade istiyorum sizden. Taylan'ın A markasından veya dizel araç kiralama olasılığı. A markasından veya dizel araç. Yani şurayı komple kapatmış oluyoruz. Geriye sadece bu kalıyor. Çok güzel. Çok güzel. Şu şekilde düşünebilir miydik? Bakalım. Şimdi bak. A markasından veya dizeli hesapladık biz, değil mi? Yani şurayı hesapladık. Geriye kalan yer zaten şurası değil mi? Biz bunları altı K, dört K şudur budur yapmamıza gerek yoktu. Şunları bile bulmamıza gerek yoktu aslında. Şöyle diyebilir miyiz? A markasından veya dizel zaten burayı kapatmış. Geriye kalan yer burası. E ben tamamının ihtimalinin bir olduğunu biliyorum. Ben birden o halde şurada verileni yani dört bölü beşi çıkarırsam cevap zaten bir bölü beş olurdu. Bunun da zaten yüzde yirmi olması gerektiğini de söylemiştik değil mi gençler? Güzel, kısa bir çözüm de üretmiş olduk böylelikle. sekizinci sorumuz. Aşağıda dördünün üzerinde rakam, birinin üzerinde çarpı yani x yazan beş farklı tuş gö- gösterilmiş.
Orhan üzerinde sayı yazan tuşlardan birine rastgele bastıktan sonra çarpı tuşuna basmış ve devamında yine üzerinde sayı yazan herhangi bir tuşa rastgele basmış. Buna göre Orhan'ın elde edeceği sonucun çift sayı olma olasılığı. Şimdi bak diyor ki buradan iki tane sayı seçeceğiz. iki tane sayı seçeceğiz ve sonra bunları çarpacağız. Çarptıktan sonra sonucun çift olma olasılığını soruyor. Yani diyor ki iki tane sayımız var bizim. Bunları çarptığımız zaman sonuç çift çıksın. E güzel. O halde e, bir durum var ki onu istemiyor. İstenmeyen durum ikisinin de tek olması. Çünkü ikisi de tek olursa sadece sonuç çift çıkmaz. İçlerinden en az bir tanesi çiftse sonuç çift çıkacak çünkü. Peki biz şöyle diyelim. Toplamda bizim seçebileceğimiz, yani iki tane sayı şu şekilde çarpacaksak dört çarpı dörtten on altı tane farklı seçeneğimiz vardır. Yani dört çarpı dörtten on altı tane farklı seçeneğimiz var. Bu on altı tane seçenekten ikisinin de tek olma olasılığı. E burada tekler ne? üç kere beş. Yani üç ile beş var. Dolayısıyla iki çarpı ikiden toplam dört tane sonuç tek çıkacaktır. on altıdan dördü çıkardım. on iki tanesinin sonucu çift. Toplamdaki durum sayısı da on altı zaten. on iki bölü on altı bize cevabı verir. dörde böldüm üç, dörde böldüm dört. Cevap neymiş? üç bölü dört. Yani bizim sekizinci sorumuzun cevabı da sevgili gençler Adana seçeneği olacakmış. Geçiyorum dokuzuncu soruma. dokuzuncu soruda sevgili gençler beş elemanlı bir kümemiz var. bir, iki, üç ve A B'den oluşuyor. Bu kümenin alt kümelerinden herhangi bir tanesi seçiliyor. Şurayı bir sileyim, temizleyeyim. Şöyle yapalım. Heh. Herhangi bir tanesi seçiliyor bu alt kümelerden. Bu alt kümenin üç elemanlı olması veya A harfini eleman olarak bulunduruyor olma olasılığı. Şimdi üç elemanını olmasına ben A olasılığı diyeyim. P A. A harfini eleman olarak bulunduruyor olma olasılığına da B diyeyim. Şimdi veya demiş ya, bizden A birleşim B isteniyor demek ki. Ben bu P A birleşim B'yi P A artı P B eksi P A kesişim B olarak hesaplamam gerek. Şimdi öncelikle P A'ya bir el atalım. P A nedir? üç elemanlı olması. Bunlardan kaç tanesi üç elemanlıdır? beşin üçlüsünü seçerim. E tüm durum nedir arkadaşlar? iki üzeri beşten otuz ikidir. Yani on bölü otuz iki. Burası A'nın olma olasılığı. Yani üç elemanlı olması olasılığı. Artı. Şimdi B'ye el atalım şuraya. B neydi sevgili gençler? A harfini eleman olarak bulunduruyor olması. Şimdi A harfini eleman olarak bulunduruyorsa bunu siliyordum. Ve e, dört tane geriye eleman kaldığına göre iki üzeri dörtten on altıdır. on altı bölü otuz iki. Buraya da onu yazdım. on altı bölü otuz iki. Zaten şunu da söyleyebilirsiniz. Ulan zaten otuz iki tane alt kümesi var. Bu otuz iki tane alt kümesinin yarısının içerisinde A vardır, yarısında yoktur. Yani on altısında vardır, on altısında yoktur. Dolayısıyla on altıdır diyebiliriz. A kesişim B nedir? Hem üç elemanlı olsun hem de A bulunsun istiyor. O zaman üç elemanlı bir alt küme çizdim.
Ve A içerisinde bulunsun diyor. Geriye seçmem gereken iki tane eleman var. A'yı sildim. Kaç tane elemanın içerisinden iki tane eleman? dört tane. Yani dördün ikilisi bizim istediğimiz durumdur. Yani altı. Demek ki buraya da altı bölü altı bölü üç elemanlı ve A harfini eleman olarak bulunduruyor diyor ki ama biz alt kümelerin hepsini seçiyorduk. Dolayısıyla otuz iki diyeceğiz. Eksi. on, on altı daha yirmi altı, altı çıkardım yirmi bölü otuz iki diyebiliriz. dörde böldüm beş, dörde böldüm sekiz. Cevap ne? beş bölü sekiz. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı da sevgili gençler Edirne seçeneği olacaktı. yetmiş altıncı sayfamızın ilk sorusu olan onuncu sorumuzdayız. Aşağıda M çarpı yedilik bir dikdörtgen gösterilmiş. Sarı renkli bölümlere bir, mavi renkli bölümlere iki, yeşil renkli bölüm bölmelere üç ve devamında da aynı düzene gidilerek dört, beş, altı, yedi rakamları yazılmış. Tablodan seçilen bir sayının üç olma olasılığı bir bölü altı ise M kaçtır diye soruluyor. Şimdi tüm durum, önce bunu bulalım. Kaç tane burada kutucuk vardır? yedi kere M'dir. Yani burada üçe iki ise bakın kaç tane kutucuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani iki kere üç tane. Yani şurası kadar. O zaman toplamdaki buradaki kare sayısı yedi M'dir sevgili gençler. Pekala, bunu yazdık. Bunu şuraya yazalım. Çözüm için de düzenli olsun. yedi M tane toplamda karemiz var. Peki toplamda kaç tane üç yazılmıştır? Bakın. Burada M tane satır var. iki tane satıra M tane satır var. iki tane satıra üç yazılmamış. O zaman kaç tane satıra üç yazılmıştır? M eksi iki tane satıra üç yazılmış ve bir, iki, üç, dört tane daha üçümüz var bizim burada sevgili gençler. Yani şöyle diyebilir miyiz biz? Şu üçü yazmayacağız tabii ki. M eksi iki tane satır artı dört tane de sütuna. Ne yazılmış sevgili gençler? Ee, üç yazılmış diyebiliriz. Ve bunun olma olasılığı bir bölü altıymış. Güzel, biz buradan M'yi buluruz. M e, artı iki bölü yedi M eşittir bir bölü altı ise içler dışlar yedi M eşittir altı M artı on iki. Buradan M eşittir kaç gelir? on iki gelir. Cevap da mis gibi Bursa'dır diyebiliriz sevgili gençler. Çok güzel bir soruydu. on birinci sorumuz. Şekilde onlu priz verilmiştir. Yan yana bulunan her beş priz için A ve B anahtarları bulunmakta. Herhangi bir anahtar kapalıyken, mesela A anahtarı kapalı. O halde A'nın sırasındaki hiçbir priz çalışmıyor. Açıkken çalışıyor. Bilgisayar ve telefonunu şarj edecek olan nedir? Bu onlu prizi kullanacak. Anahtarların biri açık, biri kapalı. Yani birisi mutlaka açık, birisi de mutlaka kapalı. Olup Nedim anahtarlara dikkat etmeden, hangisi açık hangisi kapalı bilmeden rastgele iki tane götürüyor prizi, e, fişe takıyor. Fişi prize takıyor. Bu iki prizin de çalışıyor olma olasılığı. Hmm, peki. Şimdi biz kafamızdaki senaryoyu uygulayacağız. Varsayalım ki B anahtarı kapalı olsun. Kapalı olduğu zaman buradakilerin hepsi iptaldir. Tamam mı? Şimdi bu adamın ee, A anahtarına ikisini de takmış olma olasılığı önce içlerinden birini seçecek değil mi? bir bölü ikidir. Çarpı üç tane çalışan olduğu için priz üçün ikilisinden, yani üç tanesinden herhangi ikisini seçmiş olması gerekiyor. İstenen durumdur bu. Tüm durumda adam bunu veya bunu veya on tanesinden herhangi iki tanesini seçmiş olabilir. Onun ikilisi. Artı tam tersi ise, yani B anahtarı kapalı ve A anahtarı açıksa bu sefer burası iptaldir sevgili gençler. bir bölü iki ihtimalle B'yi seçer ve daha sonrasında da dördün ikilisi bölü onun ikilisi deriz. Şimdi bir bölü iki her ikisinde de var. Parantezinde üçün ikilisi üç, dördün ikilisi altı, onun ikilisi kırk beş. Üst taraf bir bölü iki çarpı üst taraf dokuz, alt taraf kırk beş yaptı. Sadeleştirirsem dokuzda kırk beşi burası beş yapar. bir bölü iki ile bir bölü beşi çarparsam da cevap ne gelir? bir bölü on gelir. Hangi şıktaymış? Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz sevgili gençler. Evet, geçtik on ikinci sorumuza. Bir kütüphane rafında matematik, fizik ve Türkçe olmak üzere üç farklı branştan kitaplar var. Bu raftan rastgele seçilen bir kitabın matematik ya da Türkçe kitabı olma olasılığı birbirine eşittir. Bak, rastgele seçilen bir kitabın matematik ya da Türkçe kitabı olma olasılığı birbirine eşittir. Raftan üç tane matematik kitabı aldıktan sonra rastgele seçilen bir kitabın fizik kitabı olma olasılığı matematik kitabı olma olasılığının iki katı olmaktadır. Şimdi cümleler biraz karışık. Biz şöyle diyelim. Şu cümleden ne anlıyoruz? Bu raftan rastgele seçilen bir kitabın matematik ya da Türkçe kitabı olma olasılığı birbirine eşittir demiş. Yani bu ne demek sevgili gençler? Matematikle Türkçe kitaplarının sayıları birbirine eşit. Şimdi fizik diyelim, matematik diyelim ve Türkçe diyelim. Matematikle fiziğin sayıları birbirine eşit ve bunlar x ve x olsun. Raftan üç tane matematik kitabı aldıktan sonra, yani burada x eksi üç tane matematik kitabı kaldıktan sonra rastgele seçilen bir kitabın fizik kitabı olma olasılığı matematik kitabı olma olasılığının iki katı olmaktadır. Yani bu ne demek? Demek ki e, kitaplıkta iki x eksi altı tane, yani şunun iki katı kadar fizik kitabı var demek. üç tane kitap alındıktan sonra. Buna göre başlangıçta Türkçe ve matematik kitaplarının toplam sayısı fizik kitaplarının sayısından kaç fazladır? Şimdi gençler burada başlangıçta iki x eksi altı vardı. Matematik ve Türkçe kitaplarının toplam sayısı iki x'tir. Bu iki x iki x eksi altıdan kaç fazladır diye soruyor. Kaç fazladır? altı fazladır. Demek ki cevabımız e, sevgili gençler on ikinci sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olacaktı. on üçüncü ve son sorumuz. Bir satranç oyununda kale adlı taşın hareket alanı aşağıda gösterilmiştir. Dümdüz sağ sol ileri geri dümdüz hareket edebiliyor önünde taş olmadığı sürece. altı çarpı altılık birim kareden oluşan bir tahta üzerine iki tane kale taşı farklı birim karelere konulmuş.
Burada önemli olan şu. Bir altı çarpı altılık. İkincisi de sevgili gençler, iki tane kale taşı farklı birim karelere konulmuş. Bu kareler, bu kalelerin hareket alanlarının kesişme olasılığı. Şimdi şöyle diyeceğiz. Ben bunu bir altı çarpı altı tipine getireyim mi? Şuraları bir sileyim. Şöyle yaptım, sildim. Ve şöyle yaptım, sildim. altı çarpı altı tipinde şu an. Hareket alanlarının kesişebilmesi için bu kale burada duruyorsa diğer kalenin burada, burada, şurada, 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 şurada veya şurada durması lazım. Doğru mu? Doğru. Kaç tane var? dört, sekiz, on tane var. on tane istenilen durum var. Tüm durum nedir sevgili gençler? Burada toplam kaç tane var? altı çarpı altı ise otuz altı tane. Ama bir tanesi burada duruyorsa diğerini otuz beş farklı yerden birisine koyabilirim. beşe böldüm iki, beşe böldüm yedi. Cevabımız ne? iki bölü yedi. İşte sevgili gençler, sorumuzun cevabı da Ceyhan'dır diyebiliriz. Evet. Özellikle son dört soru birbirinden güzel sorulardı. Dikkatli çözmenizde, çözemediyseniz de dikkatli biçimde dinlemenize fayda vardı. Tamam. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.